Merhaba çocuklar. Yeni bir dersimizde yine beraberiz. Ü sesini işleyeceğiz bugün. Bakın yakından göstereyim. Gülümsüyor bize, sanki gözleri varmış gibi değil mi? Bunu unutmayalım. Evet, geçiyoruz dersimize. Evet, bakın Ü harfimiz. Ü başlayan varlıkların neymiş? Yuvarlağını boyayalım. Tamam. Şimdi hangisini boya? Bu yuvarlakları boyayacakmış. Hangisi başlıyor? Mesela elma başlıyor mu? Hayır. Ama üzüm değil mi? Üzüm derken üzüm nedir? Öyle başlıyor değil mi? Üzüm. Bakın ne yapacağız? Bunu hemen boyayacağız. Zürafa olur mu? Olmaz. Kürek olur mu? Olmaz. Bu şekilde mesela ne yapacağız? Bunları öyle başlıyor. Mesela burada yüzük var ama yüzük bakın içinde ü var. Ne var? Başta değil, değil mi? O yüzden biz yapmıyoruz. Ama burada ötü var değil mi? Ötü. Ötü derken öyle başlıyor. O halde biz ne yapacağız? Bunu boyayacağız. Aynı şekilde daha varsa onları da boyayalım çocuklar. Evet. Ü sesi mesela başta mı? Ortada mı? Sonda mı acaba? Neresinde? Otobüs derken hayır. Otobüs nerede? Ortada değil mi? O halde biz ne yapacağız? Ortadakini işaretleyeceğiz. Ötü derken ötü. Bakın hem başta var hem de sonda var değil mi? O halde biz hem baştaki kutucuğa işaret vuracağız hem de sondaki kutucuğa. Üzüm. Baştakini değil mi? O halde siz de diğerlerini bulup böylece başta mı, ortada mı, sonda mı ne yapacaksınız? Bulacaksınız çocuklar. Gelelim nasıl yazıldığına. Şimdi bakın şuradan başlıyoruz. Bir, aşağı doğru getiriyoruz. İki, bir noktayı çiziyoruz. Üç, diğer noktayı çiziyoruz. Dört. Demek ki dört adımda biz ne yapıyoruz? Büyük ü'yü da küçük ü'yü de biz ne yapıyoruz? Yazıyoruz değil mi? Yazılış şekli de şu. Hemen bir tanesini yapayım. Bakın şuradan bir, aşağı indirince iki, üç, dört. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Güzelce yazıyorsunuz çocuklar. Küçüğü de aynı şekilde yazılır. Bu şekilde devam edip yazıyorsunuz. Horozlar ne der? Ü, ürü, ü, değil mi çocuklar? Siz de bu şekilde horozu taklit edebilirsiniz. Sesi böylece güzel çıkarabilirsiniz. Hemen ne yapıyoruz? Geçiyoruz diğer sayfamıza. Burada da yine aynı şekilde bakın buraların üstünden geçiyorsunuz. Buraların bakın. Diğer yerleri de kendiniz ne yapıyorsunuz? Dolduruyorsunuz çocuklar. Aynı bunun gibi. Evet. Ü, L, ül, ül. Bakın ülke. Ül, ül, ül diye dolduruyorsunuz. Ülke. Talat, ona, ülkeni anlat. Talat, ona ülkeni anlat. Değil mi? Siz de kendi yaşadığınız yeri arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz. Böylece cümle kurma yeteneğiniz de gelişir çocuklar. Bu şey, bu şekilde bu boşlukları da dolduruyorsunuz. Ü, T, üt, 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 üt diye ne yapıyorsunuz? Üm, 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 üm diye dolduruyorsunuz buraları çocuklar.
Evet. Ü, K, ük, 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 ük diye dolduruyorsunuz. Ü, N, ün, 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 ün diye dolduruyorsunuz. Lü, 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 lü diye dolduruyorsunuz. Ünlü, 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 ünlü diye dolduruyorsunuz. Leman, ünlü, ol. Bu şekilde buraları da çocuklar dolduruyorsunuz. Hem okuyun hem de buraları geçirerek yazın. Sesli okuyun çocuklar, tamam mı? Okumanız içinizden olmasın. Velileriniz sizlere yardımcı olsun. Güzel bir şekilde bunları okuyun. T, Ü, T, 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 T diye doldurun. Burada da T var. Bakın üç tane T var. Bunlara M, M getirmiş, T getirmiş, N getirmiş. Bunları birleştirip buraya bir cümle yapacaksınız. Bakın tüm, tüt, tünel. Bakın bu şekilde buraları cümleleri oluşturuyorsunuz. Anne, tüm, konuta, tülü, tak. Bakın bu şekilde siz de ne yapacaksınız? Buraya aynısını yazacaksınız çocuklar. Kesinlikle yazın. Hiçbir yeri atlamayın ki eliniz alışsın. Tamam mı? Ü, tü. Tamam. Ü, tü. Buraya yazıyorsunuz. Tüttü. Tüttü. Anne. Ütü. Kullan. Bu şekilde bunları hem okuyup hem de geçiriyorsunuz buralara çocuklar. Yine aynısı burada var. Bunun da aynısını birleştiriyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Artık benim söylememe gerek yok. Bunca derstir. Ne yaptık çocuklar? Öğrendik değil mi? Aynı şekilde heceleri birleştiriyoruz. Heceleri bir, iki, üç. Bakın üç hece var. Birleştiriyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Bakın bu şekilde ne yapıyorsunuz? Birleştiriyorsunuz. Bunun aynısını buraya geçirip yazıyorsunuz ve okuyorsunuz. Bunlar da sizin ödeviniz olsun. Her şeyi ben söylemeyeyim. Evet. Bu da yine aynı şekilde K artı Ü, Q. Q, Q, Q diye yazmış. Kül, küt, ül, kü. Bakın sonra da cümlelerimiz verilmiş. Bu cümleleri de ne yapıyorsunuz? Aynısını buraya geçiriyorsunuz. Bir de okuyun mesela çocuklar. Kaç heceden oluşmuş? Ülkü, iki hece. Küllük, iki hece. Elleme, üç hece bu sefer değil mi? Bu şekilde heceleri de sayıp öğrenmeniz lazım. Evet, geçtik bu tarafa. Ne demiş? Resimleri inceleyelim. Karışık olarak verilen kelimelerle anlamlı cümleler oluşturup yazalım. Tümünü demiş, anlat demiş, ülkenin demiş, ona demiş. Şimdi o halde biz bunu birleştirince ne olur? Ona, ülkenin tümünü anlat. Bakın ona ülkenin tümünü anlat. Güzel mi? Güzel bir cümle oldu değil mi çocuklar? Bu şekilde siz de bu ikisinin bulup düzgün bir sırayla buralara yazacaksınız çocuklar. Bu ikisi de sizin ödeviniz olsun. Bunu ben dedim. Bunlar sizin ödeviniz. Evet, burada bir metnimiz var. Ülkü. Değil mi? Bu metnin aynısını çocuklar buraya yazıyorsunuz.
Evet. Ha bir de şunu söyleyeyim birinci sınıflar. Ülkü o o kim? Değil mi? Mustafa Kemal Atatürk. Bunun resmini verdiği için ata, ata diyeceksiniz. Ülkü o ata. Değil mi? Ülkü. Değil mi? Evet. Bu şekilde bu şekilde Atatürk'ü anla. Atatürk'ü anla. Ülkü o ata ya da Atatürk. Atatürk de diyebilirsiniz. Atatürk'ü Melteme, Melteme anlat. Bu şekilde bu cümleleri bu şekilde buraya yazıyorsunuz çocuklar. Geçelim hemen diğer sayfamıza. Evet. Burada da ne var? Yukarıdaki kelimeleri kaç tane olduğunu bulmak için her birinin renkli kalemle örnekteki gibi yuvarlak içine alalım. Bakın mesela tümü yuvarlak içine almış. İçine alalım. Kaç tane bulduğumuzu noktalı yerlere yazalım. Kelime sayısı kadar e, kutuyu boyayalım. Bakın tüm nerede? Tüm, tüm, tüm. Ha, tüm burada. Bak tümden kaç tane var? Bir, iki tane var. Başka var mı tüm? Yok. Yokmuş. O halde sadece iki tane kutuyu işaretliyoruz. Kümeyi bulun çocuklar. Mesela küme bir tane burada bakın. Bundan başka buralarda varsa diyelim ki mesela beş tane mi var? bir, iki, üç, dört, beş tane kutuyu boyayacaksınız. Bir tane tek mi var? Bir kutuyu. iki tane tek mi var? iki tane. Ünlüyü de yine öyle bulun. Kaç tane varsa onlardan o kadar boyuyorsunuz çocuklar. Evet, bu şekilde bu sayfayı da bitirdik. Yine geldik bir metnimize. Tülin. Bunu ne yapıyorsunuz? Tülin metninin aynısını çocuklar hem buraya yazıyorsunuz hem de defterinize en az bir defa yazıyorsunuz. Yani ne kadar çok yazsanız eliniz o kadar yazıya alışır. Harfleri bir de unutmayın. Mesela yazarken şu şekilde mi başlanır? Ya da şu şekilde mi başlanır? T'yi yazarken, T'yi yazarken önce şurası mı yazılır yoksa önce çizgi mi çekecektik? Ne yapacaktık? Bunları unutmayın, harflerin yazılış sırası. Bakın bunu yazarken bir, iki, üç müydü yoksa bir, iki, üç mü? Nasıl yazılacaktı? Siz bunları unutmayın. İyi yazarken önce noktayı mı yazacaktık? Sonra çizgi mi çektik? Yoksa önce çizgiyi çekip sonra noktayı mı? Bakın bunlar önceki derslerimizde var. Harflerin nasıl yazıldığını asla ama asla unutmayın çocuklar. En sondaki dersimizde inşallah yine bir uygulama yaparız. Ama şu anda vaktimiz olmadığı için üstünde durmuyorum. Siz ne yapacaksınız? Harflerin yazılış sırasını kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Evet, geçtik diğer sayfamıza. Aşağıdaki kelimeleri sıraya koyarak anlamlı cümleler oluşturalım. Evet, Ünal, al, tümünü Lale'nin demiş. O halde biz buraya Ünal, Lale'nin tümünü al. Ünal, Lale'nin tümünü al diye düzeltip buraya yazacağız çocuklar. Siz de aynı şekilde ne yapacaksınız? Bu iki, üç, dört tane cümleyi düzeltip yazacaksınız çocuklar. Bu da sizin ödeviniz olsun.
Evet, geldik bu sayfa. Kelime kutusundaki kelimeleri bulmacada bulup üstlerini çizelim. Kelimeleri buldukça gülen yüz kazanalım. Evet. Bakın burada kelimelerimiz var. Mümkün, küme, mümine, ülkeni. Bakın bir sürü kelimemiz var. Bunları burada bulacağız. Evet, ilkini hadi. Hadi bunu ben bulayım. Mümine. Mümine. Bakın burada varmış. Hemen bunu böyle yuvarlak içine alabilirsiniz. Ya da bunun üstünü çizebilirsiniz. Bu şekilde ne yapıyorsunuz çocuklar? Kelimeleri buluyorsunuz. Evet, geçtik en sondakine. Bir heceli kelimelerin bulunduğu balonları sıraya, sarıya, iki heceli kelimelerin bulunduğu balonları maviye, üç heceli kelimelerin bulunduğu balonları yeşile, dört heceli kelimelerin bulunduğu balonları da kırmızıya boyayalım. Bir hece sarı, iki heceli mavi, üç heceliler yeşil, dört heceliler kırmızı olacakmış burada. Mümkün. Bir tane örnek veriyorum buradan. Nedir? Mümkün. Demek ki neymiş? İki heceliymiş. O halde hemen buraya gideceğiz. İki hecelileri neye boyayacakmışız? Maviye. O halde bunu neye boyayacağız? Bu kalbimizi maviye boyayacağız. Diğerlerini de siz bulun çocuklar. Evet, bir dersimizi daha bitirdik. Diğer bir dersimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın çocuklar. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Anne babanızın sözünü dinleyin.